Sayın Başkan, hem Frankenstein hem de şeref konusunda söyledikleri sözleri duydunuz.
Sayın milletvekilleri hiç duyulmuyor. Buyurun.
Hem Doktor Frankenstein diye hakaret var, hem de şerefsizlik konusunda şahsen, şahsıma söylenmiş bir hakarette bulundu.
Sayın Çıray buyurun, iki dakika size söz veriyorum.
Değerli arkadaşlar,
Sayın Yaşar lütfen.
değerli arkadaşlar, burada hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem de sizin bu kürsüde söylediklerinizin her üç günde bir değişenlerini çıkarıp anlatmaya kalksak herhalde bir dizi oluşturmamız gerekir. Siz Rusya'dan özür dilemedik diyorsunuz. Rusya'dan özür dilediniz. Putin bunu açıkladı. Yalanlayamadınız. Ayrıca bu işle barışmak için de hani şu sarayı yapan Rönesans müteahhitlik şirketinin patronunu devreye soktunuz. İş adamlarıyla barıştınız. Yani diplomatlarınızı kabul etmediler. O şekilde durumu yumuşattınız. İkincisi, İsrail meselesine gelince, buraya gelince asıp kesiyorsunuz.
Sayın Bak.
Biz hiç kimseyle kavga etme taraftarlısı değiliz. Biz İsrail'le de size kavga edin dememiştik. Ama öyle bir anlaşma yaptınız ki İsrail'le, Gazze'nin ablukasını resmileştirdiniz. Bir, ve sizi, sizi çok üzülüyorum gerçekten. Ve sizi te, e, sizi üzmek için ne yaptılar biliyor musunuz? Türkiye'ye ilk gönderilen parlamenter siyasi sembolik olarak hangi partiden gönderildi biliyor musunuz değerli üyeler? Siyonist Parti'den gönderdiler size. Hani yıllardır anti-Siyonist davrandınız ya. Neden sesiniz çıkmadı? Türkiye'nin içine gelince bağırıp çağırıyorsunuz. Dışarıda durumunuz felaket. Gerçekten üzülüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Mehmet Ali Kıley'in ölümü nedeniyle gittiği cenaze töreninde düştüğü hali sizin vicdanınız kabul ediyor mu? Türk milletinin böyle temsil edilmesini kabul ediyor musunuz? Şimdi ben size bir soru sorup ineceğim. Ali Şahin, Ali Şahin, Avrupa Birliği Bakan Yardımcınız, El-Kaide'nin Ebubekir Medrese Karaçi Gülşen İkbal'de bu şahsa ne eğitim verildi? Ne alakası var? Şimdi bu sorunun cevabını gelip verin burada.